Uzun zamandır cello çalmıyorum. Klasik müzik gibisi yoktur. Gece amca, benim ev ödevim var. Önemli değil, ben de kendi başıma müzik yaparım. Amca, çok gizli gece telefonun. Ha, teşekkür ederim beni. Siz misiniz şef? Neredesiniz? Ben de bir müzik severim gece. <gülüyor> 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 Bu herkesin aklını başından alan bir müzik. Öyle değil mi çılgın kedi? Yakında hepsi benim kontrolüm altında olacak. Penny hiç Rick Rocker diye birini duydun mu? Oh! Oh! Penny ne oluyor? Hiçbir şey ama Rick Rocker dedin. O benim en sevdiğim şarkıcı. Onu Doktor Pençe'den korumak için talimat aldım. Ama çok gizli. Ne? Oh! verecekti. Bizi de yanına al Gecit amca lütfen. Aa, lütfen, lütfen. Şey pekala. Ama iyi bir müfettişin hazırlıklı olması gerek. Önce yalnız gidip durumun nasıl olduğuna bakacağım. İyice yaklaşmış olmalıyım. Vay canına. Demek toplu eylem. <laughs> Ona yardım etmeliyim. ...kestirme yoldan gideyim. İş başına gecet mobil. İş başına gecet pençeleri. İşte yakaladım dostum. Şu anda güvendesin. Şey... Yüzün çok tanıdık geldi. E, neredeyim ben haşaba? Merak etme benim korumam altındasın. E, koruma mı? Benim koruma ihtiyacım yok arkadaşım. Ama bir kalabalığın sana saldırdığını gördüm. Bu bir saldırı değil. Onlar benim hayranlarım. Bazen ünlü ve yetenekli olmak çok zor bir şey. Evet ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Endişeleniyorum beyim. Gece tam çekideli çok oldu. Onu bulsan iyi olur ve onu gözünün önünden ayırma. Şimdi okula gitmem gerekiyor. Seni sonra ararım. Bu çok güzel bir yer. Radyo nasıl açılıyor? Bu düğmeyle mi acaba? Hayır. Bu düğmeyle. Ben şimdi hatırladım. i̇şte bu düğme. Olamaz. Yok oldu. Acaba nereye gitti ha? Hmm. Belki de buraya girmiştir. Ya! sıkıştı. Aa! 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 Neyse bu genç adamı arayacak zamanım yok. Benim görevim Rick korumak. Ah olamaz. Bu adam hayranlarımdan daha tehlikeli. Beni öldürmeye çalışıyordu. Çok genç oldu ama Penny hala dönmedi. Merhaba. Geciktiğim için çok üzgünüm amca. Ama bugün Rick Rucker'la tanıştım. Olamaz. Rick Rucker. Şu andaki görevim yani. Bir saldırıdan çok zor kurtuldu. Hem de tam okulun önündeydi. Ha, demek Doktor Pencho ortaya çıktı. Bu da ...ama ajanlarından biri polis müfettişi olduğunu söylemiş. İşte bu inanılmaz Penny. Doktorun ajanları her şeyi söyleyebilir. Hadi şimdilik Rocker'ın konserine gidelim. Ne kadar kalabalık. Bu kalabalığın içinde Ricky korumak çok zor olacak. Benim için değil Penny. Siz burada bekleyin. İyi eğlenceler. Teşekkür ederim Gece amca. Beyin, kılık değiştir ve gözlerini dört aç. Ben bu tarafa bakacağım. Hiç başına Gecet bacakları. Çılgın ajanlar. Buradaki herkes olabilir. Ha, bugün tanıştığım genç adam da orada. En çok sevdiğin yiyecek ne Rick? Merhaba dostum. Ya, ya. Arabası olan şu çılgın adam. İzninizle. Gel buraya ah. dostum. Aa, affedersiniz. Aa, siz delirdiniz mi? Rick yaptığım söyleşiyi mahvettiniz. Görmüyor musunuz? Rick Rocker mı? Siz Rick Rocker'la söyleşi mi yapıyordunuz? Evet öyle yapıyordum geri zekalı. Evet onunla söyleşi yapıyordum anladın mı? Ha, olamaz. Rick Rucker. O benim korumam gereken adam. Hey Rick ne yapıyorsun burada? Şu manyak adam var ya merak etme dostum, biz yanındayız. Sakın o gitara dokunma! Şu anda korumam altındasın. Oh yok, işte manyak geldi. Ha, <laughs> ha şunu bir kontrol edeyim. Hmm. <laughs> Tahmin etmiştim. Bir bubi bir Gitarım, gitarımı mahvettin işte. <laughs> Pençeyi arıyorum. Doktor Pençeyi arıyorum. Konur. Gadget sahne arkasında. Rocker'ın yanına kimseyi yaklaştırmıyor. Ne yapacağını biliyorsun. Gadget'ı hemen yok et. Baş üstüne. Büyük bir zevkle. Yapacak işlerimiz var. Nereye gitti bu adam? Hmm. Ya, olamaz. Affedersiniz siz ünlü müfettiş gece değil misiniz? Bir imzanızı alabilir miyim acaba? Elbette. Buyurun benim kalemimi kullanabilirsiniz efendim. Ne kadar garip bir kalem. <gülüyor> tamam. <gülüyor> İnanın. Galiba benimle tanışmak bile çok heyecan verici bir şey. Hey müfettiş kıpırdamayın. Çok fazla zamanım yok sevgili dostum. Göreye başındayım. Ama basın için her şeyi yaparım. Bir adım daha geri gidin lütfen. Çok güzel. Ne? Oh, kıpırdamayın. Zavallı adam. Hey, durun. Size teşekkür etmeliyim. Durun. Ah, Rick. Seni buldum dostum. Benim peşimdeymiş. İmdat. İşte yardım geliyor. Beyin neler oluyor orada? Hemen buraya geliyorum Beyin. Tamam geliyorum dedim. Hey dur. Bekle. Sanırım buraya girdiler. Beyin <laughs> olamaz. Hayır, Bey, olamaz. Olamaz. Ricky yakaladılar. Daha imdat. Bu Ricky'yi ona yerleştirelim. Böylece onu <laughs> takip edebiliriz. Gece amcaya haber vermeliyiz. Peki ama nerede o? Buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Eğer ortaya çıkmazsan ışıkları yakacağım. Pekala işte yakıyorum. Rik, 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 Rik nerede? Oh, boş artık. Hadi ona ver gitarı. Hadi çalın. Sizde çello yok muydu? Aa, hayır. Bu kablo ne işe yarıyor acaba? Yeah. Ama burada kalamam. Çünkü görevimi yapıp Rekrakırı korumam gerek. Rick mı? Aa, duymadınız mı onu? Dün gece kaçırdılar. Kaçırdılar mı? İzninizle hemşire. Hemen gitmeliyim. Burada nasıl çıkamazsınız? Hayranlarınız her yeri doldurdu. Merak etmeyin çekim müfettiş gözüyle konuşuyorsunuz. Eee e, sanırım biraz daha dinlenmeye ihtiyacım var. Onu kaçıranlar şimdi durdu. Evet, Orada, şu eski depoda gadget menübüsü programlayacağım. Gidip gece tamci alacaksın, sonra ikiniz de bu depoya geleceksiniz. Orada görüşürüz, anladın mı? <laughs> Pekala Rucker. Bundan sonra kayıtlarının üzerinde sadece bir tane etiket olacak. O da çılgın müzik. Mümkün değil. Ben senin için şarkı söylemeyeceğim. Aa, bana kalırsa bunu yapacaksın. Çünkü ne de olsa sana bir ölüm kalım anlaşması imzalatmak üzereyim. <laughs> ...dolaşıyor. Aa! Ya, hemşire. Hemşire beni buradan çıkarmak zorundasınız. Şu anda gizli bir görevdeyim. Bu gerçekten... ...çok akıllıca bir fikir. Başına Gece Oteli. Bakın, işte orada. <gülüyor> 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 ah, demek geldiniz. Biraz erken geldiniz ama sorun değil. Hadi ee, biz devam edelim. <laughs> Ajanlar beni de yakalıyor. <laughs> Affedersiniz. Nereye gidiyoruz? Hemşire. Brick Rocker. Benim adım Doktor Pençe. Menajerimle konuşmak istiyorum. Senin menajerin artık benim. <laughs> Ve bu söyleyeceğin yeni şarkının müziği. sevindim. Gece <laughs> tamcıya göz kulak ol. Ben Ricki bulmaya gidiyorum. Merhaba. Gece. Burası hemşirenin evi olmalı. Hı? Hmm. O da bir müzik severmiş. Güzel bir piyano. Evet gece. Öldürücü bir piyano. <Gülüyor> <Gülüyor> Bin geldiğinizde geldiğinize sevindim. Piyanonuzun akor edilmeye ihtiyacı var. Hmm, davulunuz da varmış. Ha, bir de şuna bakın. Lütfen hemşire, kendinizi kontrol edin. Oh, bir rak yıldızı okumak çok zor. Ha, bir harp. Çok sevdiğim bir sazdır. O zaman elektrikli arpı da beğeneceğini umarım gece. <laughs> Hadi bakalım gece. Bize küçük bir şarkı çal. Bu sefer en sevdiğim 350 konçertoyu çalacağım. Hiç başına gece eli. Hayır hayır. hayır. Ajan 3 cevap ver. Bütün sigortalar atmış efendim. Yedek güç kaynağını kullanın. Tamam patron. Rick! Rick burada mısın? Aa, başım... Aa, ne? Kimsin? Şş, konuşma seni buradan çıkaracağım. Polis de gelmek üzere. Ne nah, yapıyor? Şu müzik... Şu korkunç... Ya, i̇nanılmaz bir şey. Sessiz ol Rick. Doktor Pençe senin zihin kontrol müziğinde yer almanı istiyor ve ve bütün hayranlarını kontrol altına alacak. Hoşçakalın. <laughs> Bir yararı yok küçük kız. Hiç kimse Doktor Pençe ile başa çıkamaz. Merhaba. Burada kimse var mı? Oh, ha? Gece AMCA Oh. Gece tamja iyi misin? Penny, <laughs> gece bütün ajanların dikkatine. Gece burada. Bütün çıkışları kapatın. Gece, hepsi bu kadar. Son bir gösteri. Na. Ah, yine mi bu adam? Aa, o da şu ajanlardan bir tanesi değil mi? Hayır, hayır. O benim geçit amcam. Merhaba. Hadi, hemen buradan gitmek zorundayız. Çabuk, beni izleyin. Olamaz. Ne büyük bir plak koleksiyonu. <gülüyor> <gülüyor> şu hemşireye plaklara bakım konusunda tavsiyeler vermeliyim. Hmm, acaba burada cello müziği de var mıdır? Gecit amcam nerede? Gecit amca acele et. Acele ne Penny? Hadi Gecit amca gitmeli. <laughs> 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 Böylece tep kaydı da bitmiş oluyor. Şimdi de plakları yapmaya başlıyor. Alalım, eş başına gecit balonu. İn, acil! Doktor pençe. Ne var? Polisler geliyor efendim. Hmm. Şef kimdi geldi? Penny, Rey kurtuldunuz. Peki Geçit nerede? İçerideydi. Geçit Ha, merhaba Şef Kimbi. Ne, ne, neydi bu? Bugün sen kazandın. <laughs> ederim. Şimdi söyleyeceğim şarkıyı en sevdiğim bayan Penny'e ithaf ediyorum. Aa, Rick Rocker benim için şarkı söyleyecek. Bence o en büyük, sen hariç geçit amca. Umarım ona elektrikli aletlere dikkat etmesini hatırlatmışsındır. Prizlere parmaklarıyla asla dokunmamalı. Doğru. Aletleri prize takmadan önce sağlam olduklarından emin olun. Elektrikli bir şeye dokunurken <laughs> ellerinizin kuru olmasına da dikkat edin. <laughs> bir, iki, üç, dört. <laughs>